Merhaba Kerem Bey, buyurun.
Alo, sabah kahvaltıda karım bana bağırdı, ben çok incindim ya. Benden özür diler misiniz?
Tabii efendim, 300 TL'lik samimi bir özür paketini mi seçiyorsunuz?
Evet hanımefendi, samimi olandan lütfen.
Ah, Keremciğim, senden çok özür dilerim.
He ömrüm. Canım.
Sabahki kabalığım için senden gerçekten çok çok özür dilerim Keremciğim.
Affettim. Affettim seni. Tamam iki gözüm. Ya tamam iki gözüm, uzatmayalım. Ay ağlama ya ağlama. Ağlama, Allah sizden razı olsun Pelin Hanım, sağ olun.
Ne demek efendim, iyi günler. Hoşça kalın Kerem Bey.
Hayırlı işler, iyi akşamlar.
Çok kötü ya, yazık.
Pelin,
Efendim aşkım.
sen ne yapıyorsun ya?
Aşkım işte övgü ve özür hattı. Artık bundan para kazanıyorum ek gelir olarak, ne var? Borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz diyordun.
Vallahi mi?
Hmm.
Beni de över misin?
Aa aşkım. Sen benim VIP müşterimsin. 200 TL olur.
Tamam ama hadi iyi öv, tamam.
Batum, sen bu evin temelisin. Sen benim hanemin hükümdarısın. Sen benim bir tanemsin ve ben sensiz asla yapamam.
Gerçekten mi?
Evet aşkım, gerçekten. Yalnız bebeğim, benim sıradaki müşterilerim bekliyor. Arıyorlar beni bak. Hadi sen yatak odasına geç bir tane. Görüşürüz sonra yine. Alo.